Her yıl düzenli olarak yaptığım en çok oynanan mobil oyunlar videosuna hoş geldiniz. Yıl sonuna doğru farklı farklı siteler ve oyun medyaları Game Awards'larını düzenliyor. Bu da benim Game Awards 2022. Ama bu sefer bir sponsorumuz var, ETL.com.tr. Aranızda mutlaka bilenleriniz vardır. ETL.com.tr dijital oyun kodu, e-pinler, farklı markaların hediye kartları ve yazılım ürünleri satan, bol bol indirim ve kampanyalar düzenleyen güzel bir kuruluş. Bu videoda yer alan bazı oyunların da e-pinlerini satıyor. Satmasa bile Google Play ve App Store bakiyesi olarak istediğiniz oyunlara yükleme yapabilirsiniz. Sitenin ve e-pinlerin linklerini açıklama kısmına bırakıyorum, mutlaka göz atın. Hadi bakalım bu yıl en çok oynanan 15 mobil oyun neymiş? 15 numaradan başlayalım. 15 numarada Apex Legends Mobile var. 2 sene beklemiş olsak da her zaman dediğim gibi bu tarz oynanış anlamında zor oyunlar Türkiye'de tutmuyor. Örnek COD Mobile. Baktığımız zaman PUBG Mobile'den daha iyi bir oyun gibi ama popülaritesine yaklaşamıyor bile. Kötü bir oyun mu? Ondan mı daha az oynanıyor? Kesinlikle alakası yok. Tek nedeni oynanış dinamikleri açısından herkese hitap etmiyor. Neredeyse tüm sorunları çözüldü ama popülarite listesinde maalesef bu sıraya koyabilirim. Ayrıca The Game Awards 2022'de yılın en iyi mobil oyunu adayıydı ama gariptir global bir oylamada seçilmedi. Marvel Snap yılın en iyi mobil oyunu oldu. Standoff 2 14 numarada. Çok fazla göz önünde bulunmasa da aslında rekabetçi FPS oyunları arasında hatırı sayılır bir oyun. Sürekli olarak güncel tutuluyor ve CSGO benzeri denildiği zaman en iyi örnek. Bu tarz oyunlar arasında içerisinde bot görmeniz neredeyse imkansız yapımlardan biri. Ama popülaritesi 14 numaraya yetti. Kesinlikle daha fazlasını hak eden bir oyun. Büyük bütçeli bir reklam çalışması yapılsa çok daha fazla oyuncusu olabilir. Sadece Google Play'de 9 milyona yakın oy arasından 4.5 gibi bir puanı korumaya devam ediyor. 2017 çıkışlı bir oyuna göre güzel istatistik. 13 numarada COD Mobile var. Ne güncelleme yaparlarsa yapsınlar oyun bir türlü Türkiye'de hype olmadı. Globalde oyuncusu var, hatta global içerik üreticileri falan bayağı izleniyor ama TR oyuncusu şans vermiyor. Şahsen kaliteli ve içerik bakımından baya zengin bir oyun. Maalesef Türkiye'de 13 numaradan öteye geçemez gibi. Kişisel görüşüm, ben sadece Battle Royale modunu seviyorum. Takım savaşı tarafında bence Battle Prime ve Combat Master çok daha iyi his veriyor. Evet, ben bunu dedim diye şimdi tüm COD Mobile hayranları yorumlara doluşur. Tabii ki COD Mobile kötü bir oyun değil. Hatta ETL.com.tr üzerinden coin yükleyebilir ve harcamalarınızda kar elde edebilirsiniz. Satın almak isterseniz ben linki açıklama kısmına bıraktım. 12 numarada Clash Royale var. Birkaç senedir popülarite anlamında baya bir geriledi. Bunun en büyük sebebi haksız eşleşmeler ve dengesiz kart dağılımı. Ama hala hatırı sayılır oyuncusu var. Türkiye'deki YouTuber'lar elini ayağını çekti ama global içerik üreticileri son gaz devam. Supercell yüksek ihtimal 2023 yılında planladığı 3 oyuna odaklanacak ve global yayınlara başlayacak. Şimdi Supercell'den ben daha farklı oyunlar bekliyorum diyeceğim. Birçok kişi Supercell hep böyle oyunlar yapsın diyecekler. Ya bu firma çok para kazandı. Şöyle bütçeli güzel bir oyun yapar bence. Arkasında kocaman Tencent Games var. Nereye kadar böyle minnak minnak rekabetçi casual oyunlarla?
Benim gariban Wild Rift'im bir türlü paçayı toplayamadı. MLBB hala çok daha popüler ama bunun belli başlı ciddi sebepleri var. Şu an Wild Rift'in hiçbir sorunu yok, o konuda bir anlaşalım. Bana gelip de eşleşmeler kötü, hep troller geliyor falan demeyin. Bu tüm rekabetçi oyunların problemi. Hangi ligde olursan ol, insan olmayan oyuncu geldi mi her şey zulüm olur. Wild Rift şu an sosyal medya yönetimi konusunda geri planda kaldığı için popüler olamıyor. Mobile Legends'a bakacak olursak çok fazla içerik üreticiyi destekliyor ve bu desteği de arttırmaya devam ediyor. Ama Wild Rift çıkışı haricinde Dora ile bile anlaşmasını bitirdi. Ben bunun en büyük sebebinin Tencent olduğunu düşünüyorum. Çünkü adamlar Arena of Valor'a reklam yapmaya çalıştı. Şimdi Honor of Kings piyasaya sürülecek. Wild Rift'te ne olacak? Sonuçta Riot Games şu an Tencent'e %100 olarak bağlı. Tüm bunların yanı sıra bir diğer etmen de Wild Rift'in diğer tüm mobil MOBA'lara göre çok daha zor olması ve oynanış dinamiklerinin daha farklı olması. 11. sıralar yakışmıyor bu oyuna. Riot kendine gel. 10 numarada Clash of Clans yer alıyor. Eskisi kadar popüler olmasa da çok sadık bir kitlesi var. Çok fazla oynanmaya devam ediyor. Dönem dönem en çok kazanan oyunlar listelerinde bile görüyoruz. Kolay kolay da serverlar boşaldı diyeceğimiz bir oyun değil. Ta ki Supercell farklı bir alternatif çıkarana kadar. Ama bu da çok zor. Adamlar en çok para kazandıkları oyunlarından birini yok etmek istemez. Eski strateji anlayışım değişti. Ben artık sarmıyor. Daha hareketli oyunları seviyorum. 9 numarada Mobile Legends Bang Bang yer alıyor. Tüm davalara rağmen ayakta. Özellikle TikTok satın alımından sonra oyun ekstra bir şahlandı. Türkçeleştirmeye çok fazla özen gösterdiler ama bence hala kahraman dengesi bakımından sorunlu. Her meta kahramanı gerçekten insanın burnundan getiriyor. Şu an güncelde ne gibi değişiklikler oldu tam emin değilim ama en çok oynanan mobil MOBA diyebiliriz. Tabii ki Avrupa ve bazı Asya ülkelerinde. Çünkü dünyanın en çok oynanan oyunu King of Glory. Avrupa adıyla Honor of Kings. Ben bu dengelerin değişeceğini düşünüyorum. Ya Honor of Kings tarafından ya da bir atlayışla Wild Rift tarafından. Ama her zaman Mobile Legends Bang Bang sevenler olmaya devam edecektir. İsterseniz etail.com.tr üzerinden Mobile Legends elmaslarınızı satın alarak kar elde edebilirsiniz. Dönem dönem olan indirimleri kaçırmamak için etail.com.tr sosyal medya hesaplarını takip etmeyi unutmayın. 8. oyunumuz Dream League Soccer, bağımsız bir geliştirici tarafından yayınlanan Konami'nin e-futboluna, Electronic Arts'ın FIFA'sına meydan okuyan bir yapım. 2020 yılından günümüze hatırı sayılır derecede oyuncusu var ve sürekli olarak gelişmeye devam ediyor. Tabii ki diğer iki rakibi kadar kuvvetli lisans anlaşmaları olmasa da seveni çok fazla var. YouTube gibi farklı platformlarda düzenli içerik üreten adamlar bile yüz binlerce izleniyor. Bu oyun sayesinde. En çok oynanan mobil oyunlar sıralamasında da 8. sırayı bence fazlasıyla hak ediyor. Bana soracak olursanız futbol oyunlarıyla pek aram yok. Sadece ne var ne yok takip ederim. Daha arcade futbol oyunlarını oynamayı seviyorum. Mesela aynı firmanın Score Hero oyunu gibi. 7 numarada FIFA Futbol var ki piyasanın en çok tercih edilen oyunu. Lisans haklarından tutun arkasındaki dev firmaya kadar bunun birçok sebebi var. Yani bu oyun tercih edilmeyecek de Dream League Soccer mı tercih edilecek? Tabi yine renkler ve zevkler farklı. İnsan istediğini oynar. Ama markanın verdiği bilinirlik her zaman etmen.
Bu hem PC'de hem de konsolda böyledir. FIFA grafiksel anlamda da diğer oyunların hepsinden çok daha üstün ve arayüz bakımından çok daha profesyonel. Lütfen bunları söylediğim için farklı oyunların fanboyluğunu yapıp yorumları meşgul etmeyin. Renkler ve zevkler sizin için iyi oyun bir başka oyun olabilir. 6 numarada eFootball 2023 var ama neredeyse FIFA Futbol ile aynılar. Tabii ki FIFA Futbol daha çok tercih ediliyor globalde. Neden? O zaman eFootball önde demeyin. En başta söyledim ya, bazı oyunlar birbirine çok yakında, o yüzden sırası fark etmiyor. eFootball yıllardır oynanılan PES'in mobili dostlar. Ve zaten PES de artık eFootball oldu ve çapraz oynanışa döndü. O yüzden aynı kabul edilebilir. Konami firması da gerçekten Electronic Arts karşısında yıllardır iyi direniyor ama maalesef o da bu yarışı kaybetti. Ekonomik olarak Electronic Arts ile yarışması mümkün değil. 5. sırada köklü bir değişime imza atan Brawl Stars var. Artık gacha sistemi dediğimiz rastgele şansa dayalı kahraman çıkartma olayını kaldırdılar. Bunun birçok sebebi var. En büyüklerinden birisi bazı Avrupa ülkeleri artık bu sistemi kumar olarak kabul etmeye başladılar ve gerçekten de bir nebze öyle. İnsanları çok fazla harcama yapmaya teşvik ediyor ve genelde değerli bir şeyleri çıkartmak için oranlar da yeterli değildir. Yerinde ve güzel bir karar olmuş. Darısı Asya'da çıkan tüm oyunların başına. Brawl Stars'a gelecek olursak kendi yeni yeni YouTuber'lar doğuran ve popüler eden Supercell'in en değerli oyunu desek yeridir. Aktif olarak hala oynanıyor ve kesinlikle kötü bir oyun değil. Ama ben artık T3 Arena'ya geçtim. Bence çok daha eğlenceli ve iyi. 4 numarada Garena Free Fire var ve bu oyun yıllardır PUBG Mobile'in tahtını sallıyor. Hatta bazı ülkelerde çok daha fazla oynanıyor. Ülkemizde PUBG Mobile daha popüler ama özellikle Hindistan gibi ülkelerde Garena daha çok tercih ediliyor. Bana soracak olursanız her ne kadar iyi bir oyun olsa da kesinlikle PUBG Mobile'in yanından bile geçemez. Kontroller, grafikler ve serbest oynanış açısından PUBG Mobile çok daha iyi. Ama tabii ki sırf çok daha fazla zevk aldığı için Free Fire oynamayı tercih eden büyük bir kitle de var. O kitle bence eTail.com.tr'ye göz atsın çünkü uygun fiyatlı Free Fire elmasları satın alabilirler. Benim görüşüme göre Free Fire oynamak anca şöyle mantıklı olabilir. Telefonum PUBG Mobile kaldırmıyorsa ve Battle Royale oynamak istiyorsam anca o zaman. Her sene olduğu gibi Roblox bu yılda ilk sıralarda çoklu platform desteği sayesinde sürekli olarak en çok kazananlar ve en çok oynananlar listelerinde hep var. Roblox'un oyun platformu olduğunu bilmeyen yoktur. İçerisinde yüzlerce oyun var ve bu oyunları oyuncular yapabiliyor. Bu süreçte kazanç elde edebiliyorlar. Popüler ve en iyi oyunların e-pinlerini satan etail.com.tr'de Roblox Robux'ları da bulunuyor ve düzenli olarak indirime giriyor. Mutlaka göz atmadan başka bir yerden almayın. İlgilenen varsa 2022 yılının en iyi Roblox oyunlarını sıralayabilirim. Yorumlara bekliyorum. Bu arada Roblox konusundaki görüşlerimi de hemen aktarayım. Bence bazı oyunları çok iyi ama ben genelde böyle sınırları zorlayan, güzel tasarlanmış ve iyi grafikli Roblox oyunlarını tercih ediyorum. 2 numarada Stumble Guys var. Net bir şekilde söyleyebilirim. 2022 yılına damga vuran en önemli oyun. İlk çıktığında çok oyunculu bile olmayan klasik bir casual oyun gibi duruyor ama daha sonra sosyal medyanın verdiği nitro ile firma oyunu çok sağlam geliştirdi. Şu an esinlendi, hatta çaktığı Fall Guys'tan bile hem PC'de hem de mobilde çok daha fazla oynanıyor Fall Guys mobil versiyonu çıkartmakta bu kadar gecikmeseydi her şey daha farklı olabilir. Bu arada hala çıkartmadı. Sanki çıkartmış gibi konuştum. Sorry. Benim de birkaç tane Stumble Guys videom var. Açıklama kısmına bırakıyorum, bir göz atın. Bir numaraya geçmeden önce sona kadar geldik dostlar. Unutursunuz falan. Şimdiden beğen butonuna basalım. Hala abone değilsek abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bu videoya güzel beğeni gelirse bu yıla damga vuran veya gözden kaçan mobil oyunlarla ilgili daha fazla video hazırlamaya devam ederim. Yaparsınız, size inanıyorum. Ve bir numara Hyperfront. Şaka dostum, Hyperfront bu sıralamaya bile giremez. Önce Riot Games davasını çözsün. Gerçek bir numara PUBG Mobile. Gerçekten başka bir oyun olabilir mi diye düşündünüz mü? Yapmayın lütfen, adamlar sürekli en çok oynanan ve en çok kazanan oyunlar listelerinde bir numarada. Bir ara Hindistan'da yasaklandı. O zaman bir düşüş yaşandı ama oraya özel yeni bir sürüm yaptılar, sonra şahlanmaya devam. Eskisi kadar popüler değil. Bunu içerik üreticilerine baktığımız zaman anlayabiliyoruz. Ama işte gördüğünüz gibi hala bir numara. Global anlamda baktığınız zaman aslında Free Fire ile yarışır. Stumble Guys ile beraber TR'de daha çok sevildiği için ilk iki sıraya yerleştirdim. PUBG Mobile oyuncularının kostümler ve sandıklar için çok fazla harcama yaptığını biliyoruz. O yüzden özellikle PUBG Mobile UC'leri etail.com.tr'de daha sık indirime giriyor. Yine bir göz atmanızı tavsiye ederim. Evet, güzel bir videonun daha sonuna geldik dostlar. Bol bol beğeni bekliyorum ve yorumlara sizin bu sene en çok oynadığınız oyunlar neler mutlaka yazın, sohbet edelim. Hatta Discord sunucumuza beklerim. Mutlaka muhabbet dönüyor ve oyun önerilerini daha hızlı alabilirsiniz. Buraya kadar özellikle sarmadan izleyen herkese çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.